Herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda beklediğiniz mod geldi. G T A beşte Lamborghini Huracan Evo Spyder. Bu araba arkadaşlar beni benden aldı. Modu görünce zaten direkt yüklemek istedim. Siz de çok istemiştiniz. Daha doğrusu spesifik olarak bir arkadaşımız çok istemişti ama ilki de istemiş. Yani araç mükemmel bir şey. Yani normalde Huracan pek sevmem ben açıkçası. Gallardo'yu daha çok severim Lamborghini'de. Hem daha eski, ne bileyim ya. Öyle Lamborghini deyince ya bize Murcielago ya da Gallardo aklımıza gelir ama Huracan da yavaş yavaş e, Gallardo'nun yerini aldı. Benim, en azından benim kalbimde. Araç mükemmel arkadaşlar. Modda birkaç değişiklik var. Onları size göstereceğim. Bir de aracın sesini dinleteceğim size. Başlangıçta bakalım olacak mı? Müthiş bir sesi var ya onun. Hani başlangıçta değişik çıkıyor ama oyun içinde tabii ki üstüne yüklenen modun mod arabasının sesi var.
Mom, I miss my old.
Araçta arkadaşlar birkaç değişiklik var. Onu şurada menüden size göstereyim.
Sure, it's easier to jog now, but
Ee, şimdi öne plaka yükleyebiliyorsunuz ya da en büyük değişiklik.
guys keep staring at my face now, and it's creepy.
Ablacığım bir saniye. Bir saniye ablacığım. Aracın üstünü kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. O da böyle bir görünüm oluyor.
Aw, thanks, Mom. You're sweet. Gotta go.
Yani böyle seven olur mu bilmiyorum ama üstü açılmışken açmak lazım.
Bye.
Diğer ekstralarda arkadaşlar yandaki camlar. Camı şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama çok şeffaf.
Doing late.
Aracın içinden bakalım şöyle.
Yeah, what's cracking? I was thinking you could come over and watch me work out.
Yani fena bir şey bu ya. Kesin milyon dolarlar değerinde tabii bu araba ama biz modunu sürebiliyoruz en azından.
What do you mean it's boring? It's like watching the artist sculpt a masterpiece, baby.
Şimdi bununla biraz gezeceğim.
Fine.
Nereye giderim bilmiyorum.
We'll put baby on you.
Ama aracın keyfine varayım.
Hell!
Manuel vites keşke olsa orada. Araç direkt basınca gidiyor maalesef. Ama fazla gergin araç. Biraz fazla gergin. Yani iyi ki tavsiye etmiş arkadaş bana bu modu. Çok teşekkür ederim kendisine de. Turuncu her zamanki gibi biliyorsunuz ki Lamborghini deyince zaten aklıma turuncu geliyor ama onun dışında da benim favori rengim turuncudur. En azından bütün araçlar. Abicim şöyle geçebilir miyim? Sağ ol. Şöyle ileri doğru gidelim. Maalesef araç modu e, arkadan iter bir araç modunun üzerine yükler, yani aracın üzerine yüklenmiş. Normalde Huracan biliyorsunuz ki dört çeker. Ama bu araç şu anda arkadan çek iter. Ee, bir önceki G T A videosuna link istemiştiniz. Ee, linki bilerek atmadım ama hani bunu da atayım size. Hani bu araçlardan yani R S altıdan ve Huracan'dan zaten bir çeşit güzel var. O yüzden Direkt bulabilirdiniz ama ben size yine de araç modunun linkini açıklamaya bırakırım arkadaşlar. G T A'da biliyorsunuz ki yani artık çok fazla çeşit arabamız var kendi sunucumuzda ve bunları çekmeye devam edeceğiz. Özellikle Sezer abiden daha eğlenceli videolar görebilirsiniz. Bende de araç modları tanıtımı olacak. Ee, çoğu zaman G T A'da. En azından sizin tavsiye ettiğiniz araçları, yani aklıma gelenleri, önüme çıkanları, güzel modu varsa onları ekledik, e, G T A sunucumuza. Ve arkadaşlar, e, bilen yoksa diye söyleyeyim. G T A sunucumuza maalesef siz giremiyorsunuz. Sadece ekip üyelerine özel. Ama G T A'da bir sürü çeşit, e, sunucu var. Onlardan keyif alabilirsiniz ki biliyorsunuz, e, Epic Games'te bedava yanında zaten G T A. O yüzden keyfini çıkarın. Sunuculara girin. Araç modları, drift sunucuları var. Çok değişik. Onların keyfini çıkarın. Ben drift hiç yapmadım. O yoldan çıktık. Ben drift hiç yapmadım G T A'da ama birkaç video gördüm. Oldukça keyifli, e, şeyler var, modlar var. Ama ben, benim videom, yani benim videolarım genellikle araç tanıtımı olacak. Forza dışında da aynı şekilde devam. Orada ben gerçekten aşık oldum ya. Sanki biraz makyajlı Evo diğer, e, Huracan'a göre. Arkası biraz makyajlı gibi geldi. Motorunda bir değişiklik var mı bilmiyorum. Neydi? L P altı yüz yetmiş miydi? Normal altı yüz kırktı galiba. Normal motor. Onu bilen varsa yorumlara yazsın. Orada Hilmi abiler de sunucudan çıkıyor. Onlar da bu sunucudaydı. Şöyle bir top speed denemesi yapayım ama öyle çok gitmez araba. Araç full modifiyeli arkadaşlar. Ama üstüne yüklenen araç çok hızlı olmadığı için Huracan'da çok gitmiyor ama bu araçta da zaten bilmiyorum. Hani kaza yapmaya, çok hızlı gitmeye gönlünüz hani el verir mi? Ama şu asalet ya, bu, bu ne biçim şey ya. Hani ben Ferrari'ciyim, yalan yok. Ben Ferrari araçlarını çok daha fazla seviyorum. Ama Lamborghini çıkardığı son araçlar yani çok güzel. Gerçekten çok güzel bu. Ferrari'nin çıkardığı son araçlar kötü mesela. Ben biraz daha eski Ferrari, işte dört yüz otuz, üç yüz altmış, işte, e, İtalya, o araçları çok seviyorum Ferrari'de. Ama yeni çıkan Ferrari'ler çok çok değişik. Hani cesur bir, e, tasarım var Ferrari'de şu anda. Ama Lamborghini hani yakışıklı arabalar çıkartmaya devam ediyor diyebilirim.
Fiyat konusunda bilmiyorum tabii Türkiye'de. Yani bize mutlaka hani umarım alan <laughs> çıkıyor vardır. Ama ben alamam yani, böyle araba ben alamam. Kiralarız işte bir gün. Düğün müğün eğlenirsek düğünümüzde Lamborghini'de, Ferrari'yle gezeriz. Ama onun dışında ı, alamayız bu vergilerle maalesef. Şöyle yavaş yavaş şöyle şuradan deniz ki manzarası mı? Niye korna öttürüyorum ki ben, ne yaptım ya? Türk bayrağımız da var orada arkadaşlar. Temiz manzaralı gezelim. Aracın için şöyle biraz daha göstereyim. Orta konsol zaten çok inanılmaz yani geniş. Şuradan gözükmüyor ama bakayım. Aşağı inmiyor daha. Aracın arkası zaten fena. Arkaya bakabiliyor muyum lan? Gözüküyormuş, tamam, aynen. Ne yazıyor? E P C mi? E P C yazıyor. Ne demek bilmiyorum. İnanılmaz hızlı ya araç. Yani hızlanması çok iyi. Evet, top speed'i biraz sıkıntı. Yine Türk bayrağı, askerin önünden geçiyoruz. Askeri değil burası, pardon. Hapishane mi? Bilemedim ki. Burası hapishane galiba. Bilemedim. Burası bizim sunucu olduğumuz olduğu için hep böyle her yere Amerikan bayrağı yerine Türk bayrakları var tabii ki. Türk sunucusu olduğu belli olsun. Abicim ne yapıyorsun? Bir sinyal verir insan. Şöyle ileri gidelim. Kendimize gidecek bir yer bulalım. Huracan'ı ha, buraya da bırakabiliriz aslında da güvenemedim. Karakol orası. Şu virajda çok dikkatli olmak lazım burada uçan uçana. Uhuhu. Arkadan iter kayıyor direkt, drift atmak istiyor araç. Ama G T A'da drift çok zor ya. Şurada ileride deniz manzarasını da bitirelim arkadaşlar. Aynen, geçelim şuraya. Evet arkadaşlar, son bir kez aracı start stop yapacağım ki sesi duyunca duyulsun. Böyle yakınlaştırabiliyor muyum? Aynen.
Bu, bu sese bittim ben ya. İnanılmaz güzel bir ses. Evet arkadaşlar, Huracan modu da böylece tanıtılmış oldu. Ee, araçları tavsiye edebilirsiniz arkadaşlar ama uzun bir süre tekrardan toplu bir şekilde mod yüklenmeyecek. Ben kendim e, single play'de yüklemeye çalışırım şeyi, modları. Onu tekrardan öğrenmem lazım tabii ki de ama. Onun dışında öncelikle serverda olan beğendiğimiz güzel araçları çekmeye ve tanıtmaya devam edeceğiz. Evet. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.